Kahveyi güzel yap, Mükremil kızım, Mükremil gelin olmuş, git güle güle.
Haydi aşko başlıyoruz. Deh deh düldül deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül deh deh düldül.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindik, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Hadi bizi bir aşko.
Yok. Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir cigara yaktım. Ben bu rap müziği kafama taktım. Hmm, hmm, hmm.
Ölüyordum sandım ya, hep üzerine alındım ya. Senin için mi yandım ah, sana ne sana ne. Düşüyorsun gözlerden, biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem, bana ne bana ne.
Haydi aşkım, ben de kanepeye çıkıyorum. Haydi bakalım. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom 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 bili bili.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim.